Gördüğünüz üzere ve başlıktan gördüğünüz üzere ben şu anda İzmir'deyim. Buranın şeyi düşmüş. Onu takmamız lazım ama ondan ziyade böyle buraları komple temizleyeceğiz. Parlamadan ve temizlemeden önce markete gideceğiz. Çünkü ev tamamen boş. Sudur, işte yiyecektir falan her şeyi almamız lazım. Geldiğimizden beri uyuduk, uyuduk ettik. Buradaki abur cuburları yedik ama yeter. Çünkü acıktık. Büyük ihtimal bugün yemek yapmayacağım. Çünkü uzun zamandır döner yemiyorum ve döner yemek istiyorum. Evet ama ilk evi temizlemem lazım yani. Burada zaten koliler, valizler duruyor. Buralar temizlenecek. Neyse biz gidelim gelelim. Ben ondan sonra evi temizlerim. Sonrasına bakarız zaten. Süt aldık. Sonra bunları kaldırayım çünkü kahve falan yaparız da. Yok. Millet uyurken ya da böyle video çekimlerini bitirirken ben video başlatıyorum. ikiyi on sekiz geçiyor. Bu saatte başlatıyorum çünkü makarna falan yapıyorduk ve ben video editliyordum. İstanbul'daki videolarımı falan toparlamaya çalışıyorum. Bu arada biz İzmir'e geldik. Onları toparlamaya çalışıyordum. Sonra Seda sınavına çalışıyor, vizesine çalışıyor. İzmir'e geldik çünkü Seda'nın yaz okulu var. Ee, onun vizesine çalışıyordu. Acıktık bu saatte. Ve biz günlerdir hep böyle bu saatte makarna yapıyoruz. Dedim ki bugün de birlikte yapalım. Tavuk bulyon almaya gönderdim çünkü makarnayı tavuk bulyonunu yapacağız.
O göndermedi, ben gittim.
Evet.
Dedi ki evde tavuk bulyon yok, tavuk bulyonsuz yiyelim.
Dedim ki tavuk bulyonsuz yiyelim, bitirmişiz. Yok öyle olacaktı, gitti bu saatte markete.
İki buçukmuş bu arada.
Aç. İki buçuk mu?
Hı.
Ben o gün neye ödedim o kadar parayı şerefsiz?
Sen başka bir şeyler daha aldın ama.
Hayır, bunu aldım. Limonata aldım, bir litrelik limonata. Bir litrelik limonata ne kadar? Kola ne kadar bir litre? Kola almış ya.
Kola on iki buçuk galiba.
Keşke kola almasaydım. Kola yine limonata yok muydu ya?
Ondan değil lan. Parasından değil. Limonata daha iyi. Kola şişiriyor insanı. Evet, soğan doğruyorum. <laughs> Makarnayı soğanlı yapacağım. Yani herkesin midesi kaldırmıyor ama biz seviyoruz. Tabii kamerayı açmadan önce ben makarnayı da attım. Spagetti zaten ve hiç kırmadan yapıyoruz. Belki de bu yüzden çok yemek istiyoruz. Bununla birlikte kalmayacağız. Bir de sucuk doğrayacağım soğanın yanına. Bu arada bayağı yaptım. Bu kadar sucuk yeter bence.
De e, soruluyor ve bunlar bizim
Birazcık daha koyacağım.
Ama böyle doğramayacağım.
için de kesit, yani mikro veriler olmuş oluyor.
Küçük küçük doğrayacağım. O yüzden bence yeterli.
Hiçbir şey yok.
Bence yeterli.
Verilerde on dört burada yapılan çalışmaya göre değişmiş. Başka Gini katsayı görüyorsunuz ve aslında istatistik bir anket olmuş. Şimdi burası mikro yapılan buraya milli gelir gayriihtiyari yine göre oluşturabilir.
İlk soğanları koyuyorum. Diyelim ki acıktım. Acıktığımda böyle yemek yaparken soğan kokusu çıkınca daha çok acıkıyorum.
Anket burada telefon internet yoluyla dönemler arası yani göstermiş ve
Biraz kimyon, karabiber, kekik. Tavuk bulyonu atacağım içine. Daha sonra makarnanın suyundan süzgecin içinde kalmıştı. Ondan dökeceğim. Geliyorum hemen. Ay sanırım salçayı biraz abartmışım Seda. Çok salçalı seviyoruz diyeyim. yüz kilo salça kattım galiba. Ay evet.
karma verilerde de hem dönemler arası makro veriler, veriler ve ikinci derece olarak ayırınca bu o zaman ekonominin mikro
Çok iyi durmuyor mu yalnız?
istatistikten de biliyorsunuz üzerinde durmadım. Aldığımız iki tane değişken var. Bu değişkenlerden bir tanesi modelin ifade ettiği olayla otomobilin yaşı. Otomobilin
Güzelce karnımı doyurdum doyurmasına da şimdi uyuyacağım. Ama o kadar çok sıcak ki. Seda diğer odada ders çalışıyor. Orada uyuyamam. Ee, mecburen burada uyuyacağız. Yataklarımız burada ama normal içeride koltukta yatıyoruz. Çünkü çok sıcak oluyor. Klima da yok. Yani var çalışmıyor. Mecburen camı açacağım. Uyumak istiyorum. Yüzümde makyaj var. Güneş kremi var. Sadece makyaj temizleme suyuyla temizledim. Belli zaten gözümün çevresinden. Ama uyuyacağım. Artık sabah yıkarız.
Lensimi bile çıkartmaya üşeniyorum. Yarın görüşmek üzere. Bay bay. Su içtikten sonra hemen başlayalım. Biliyorsunuz ki dün gece makarna yedik. Gece lensimi çıkartmayı unuttuğum için şu anda gözlükle devam edeceğiz. En azından bir iki saat gözlerimi dinlenmiş olur. Şu an ne yapacağız derseniz dün gece biliyorsunuz ki makarna yedik. Onların kirleri var. Bulaşıklar falan onlar temizlenecek. Bulaşıkları falan yıkayacağım. Seda ders çalıştığı için ben hiç bulaşıkla uğraşmadım. Şu an yatıyor. Birazdan kalkıp devam edecek. Çünkü sınavı var. Hiç esmiyor. Ev çok sıcak. Kahve yapacağım. Türk kahvesi yapayım. Sırada filtre kahveleri demlemek var soğuk yapmak için. Normalde bunu bir gün önceden yaptığımda işte o cold brew tadı falan veriyor ama ben şimdi yaptım. İçme suyunu kaynattım. Birazcık ekliyorum. Çok değil. Yarıya kadar. Şöyle bir kaşık filtre kahve ekleyeceğim. Dediğim gibi bunu normalde bir gün önceden yapıyorum. Çok daha güzel oluyor. Ama bugün öyle olmadı. Seda, kahveler hazır. Yani şu anda soğuk filtre kahve yapıyorum. İçine süt de katarsam ki genelde çok az katıyorum. Sütlü soğuk filtre kahve içmiş oluyorum. beş dakika sonra soğuk su ekleyeceğim. Seda şimdi birazcık avokado ezeceğim. Geçen gün yemiş Seda bunu, yarısını böyle var ya, bunu böyle kapatmasaydım çok pis kararıyor. Yine böyle çok az kararmış. İki gün beklemesine rağmen bile düşünün. Gerçekten az kararmış. Kolum ağdadan yandı biliyor musunuz? Hem de şey değil böyle şey ağdası değil, böyle ısıtmalı falan değil. Normal kağıt ağdayı elimde ısıttım. Böyle bir şey de ısıtmadım ama yandı. Bir daha da almam. Daha güzel olgunlaşmış ki mesela bu şekilde bile ayrılır bence. Baksanıza. Çok iyi. Kaşığı vurmak istemiyorum. Şoktan aldım. Gerçekten çok güzel. İçine limon sıkacağım. Zeytinyağı falan katmıyorum çünkü zaten kendisi avokadonun ya, ne gerek var? Karabiber ekleyeceğim. Daha sonra beyaz peynir.
Şimdi beyaz peynir ekleyeceğim biraz daha. Tamam, hazır. Bunlar iyice demlendiler. Yarısını da soğuk su katıyorum. Birazcık ben süreyim. Geri kalan Seda'nın olsun. Sen geldikten sonra da bu açık renkleri falan yıkarım. Ben videoyu editleyeyim. Sonra görüşürüz. İki dakika böyle bilgisayar dinlensin dedim. Ben o sırada evi süpüreyim. Buraları süpüreyim. Arka oda gidip toparlayalım, düzenleyelim. Sonra sen dışarı çıkacağız. Ondan sonra devam ederiz. İçinde sarma var mı bilmiyorum ama yine de fırçalayacağım. Yeşim bize bir büyük saklama kabıyla yaprak sarması getirmiş. O an çekemedim. Aç gözlükle galiba. Hepsini yedik. Çok az kaldı. Artık onu da gelince yeriz. Pazara gideceğiz şimdi. Şu güneş kremini de uygulayalım. Seda, bu kremler bitince güneş kremi diğer Laroche'tan alalım diyorum. Çıkıyoruz biz ama ne zaman? Allah bilir artık. Ay size yaptığı sarmayı göstereyim. İnsan yapar dolu getirir. Bize iki üç tane getirmiş. Bu bayağı doluydu bu arada. Biz yedik yani. Saniyeler içerisinde tükettik bunu. Kahve yapacağız. Kahvenin yanına yiyecekmişiz. Yani ben çok istemiyorum. Yememem lazım diyorum ama ısrar ediyorlar. Tamam, bitti artık. <laughs> Evet, çok sıcak gerçekten. Ya esmiyor. İki taraf da açık ama yine de esmiyor. Ejderha. Ejderha. İmdat! Dinozorlar beni kaçırıyor. <laughs>
Yardım edin. Dilanuz beni kaçırıyor. Dilanuz beni kaçırıyor.
Gerçekten ilgi. Ay sizden ilgi bekleyen mi var be? Benim ilgi aldığım insanlar var, sizin yok. Değil mi? Yalan mı? Biz çıkıyoruz. Artık eve gelince görüşürüz. Halam doğurdu, bir daha söyler misin? Hadi gidelim. Altın kızlara.
Bu da güzelmiş ha. Ben beğendim. Çikolatalı moka bu da. Beyaz çikolatalı değil. Normal. Ben bunu çok seviyorum biliyor musun? Abim hep alırdı üniversitede. Bir kere bundan alacağını etmiş, hobinin büyük kutusunu almış. Ay, gören der ki zayıf kız, yüz kiloluk.
yirmi beş kilo, yirmi beş T L yirmi beş kuruş.
yirmi beş kuruştu. Aynen. Hayır bir de görenler ki karşısındaki kız zayıf kız.
Alıyordum ben.
<laughs> yüz on kiloluk kız <laughs> kutu çanta alıyor. Ay sinirlerim bozuyor hatırladıkça. Bir kutu alınır mı ya?
Niye Kütahya yazmıyorsun ya?
Çok güzel ya. Çok seviyorum.
Direkt
Tam bu sıralar birazcık gerginlik çünkü Yeşim'in üniversite kayıt ya da tercih deniyor galiba. Tercihini yapıyorduk. Hepimiz birden üniversiteleri araştırıyorduk. Yani bir şeyler bulmaya çalışıyorduk. Bu arada aranızda tercih yapan varsa inşallah istediği yer çıkar. Yaparsınız. İnanıyorum ben size kızlar. Neyse işte öyle. Zeytinyağı da biraz dökeyim. Böyle birazcık sulu yapmışım. Ama tadını ben beğendim yani. Bayağı güzel. Bir de dolaba koydum. Az önce dolaba falan koydum. Soğuk soğuk, serin serin mükemmel. Yani yemeğiyle falan uğraşmam herhalde. Böyle yapar yerim. Şimdi kulaklığımı da aldım. Bir şeyleri yedim ettim. Artık çamaşır, bulaşıkları gelince yıkayacağım. Ama en azından dedim ki çamaşırlar ben gelene kadar yıkansın. O yüzden onları yıkayayım dedim.
Bunu da açtım. Sedoş Spor'da. Ben çıkıyorum. Kulaklığımı da aldım. Hadi görüşürüz. Hiç kimse yok şu anda. Aslında bu tarafta kimse yok da. Bugün bayağı kalabalık. Yani sözde ben de bugün ilk önce ilk defa bugün geliyorum. Geldiğimden beri ilk defa bugün yürüyüşe geldim ve bugün şansıma çok kalabalık. Dedim ki bu saatte kimse olmaz. Ama bayağı oluyormuş. Saat burada on ikiye geliyor. Seda eve gitti. Ben yine de yürüyeyim dedim. iki üç tur atayım. Ama bayağı kalabalık. Yürüyüşten geldim. Bayağı kalabalık. Dedim ki hani bu saatte kimse olmaz, gideyim. Ama maalesef ki çok fazla kalabalıktı. Ve meyve falan koyduk. Seda ile meyve yiyeceğiz. Geldiğimizden beri asla meyve alamadık. Çünkü pazara gidemedik. Kuş Uçuşu diye bir film dizi var. Netflix'te Türk, Türk dizisi. Bayağı güzel. Onu izliyoruz. Çamaşır makinesi çalışıyor. Benim sesim belki hiç duyulmuyordur. Bunu da sözde açtım ya. Açmamışım. Geldiğimde açtım. Şimdi kahvaltı hazırlıyorum. Krep yapıyorum. Kahvaltıda krep yeriz dedim. Video editliyordum. Normalde video editliyordum. Dedim yeter. Acıktım. Çünkü gerçekten acıktım. O zaman dedim kahvaltıya krep yapayım. Bir yandan da kahvaltılıkları hazırlayayım. Kahvaltıyı hazırlayalım. Geçelim. Peynir yok. Yani bitmiş peynirimiz. Almaya da gitmek istemiyoruz hiç. Üşeniyoruz. O yüzden evde ne varsa artık koyacağız. Buradan çıkaralım da. Domatesleri de doğruyorum.
Çok az salçalı bir şeyler yapacağım. Yani salçanın içerisine böyle baharat falan katacağım. Bu da çok az yapalım. Biz seviyoruz böyle şeyleri. Kekik, e, pul biber, kimyon ve son olarak karabiber. Sedoş'un bardağı, benim bardağım. Ben sporu bitirdim. Soğumayı yapmadım. Şimdi çıkacağım. Terimi görüyor musunuz? Resmen sanki su dökmüşüm gibi. Ama bu ter. Yani arka kısmını hiç görmeyin. Sadece şöyle sırtımı göstereyim size. Odaklarsa o da. Neyse işte iki videoda hadi bir tane de ısınmayla bu hale geldim. Normalde duş alacaktım ama saat geç oluyor. Seda da abla gidelim dedi. Ben direkt üstümü çıkarıyorum, değiştiriyorum. Yürüyüşe gidiyoruz. Artık gelince görüşürüz. Şimdi saçımı yapalım. Of, Seda'nın gelmesini bekliyorum. Normalde duşa girecektim. Abla ben geliyor, abla ben geliyorum dedi. O yüzden dedim. Dün bizim ne oldu biliyor musunuz? Aynen sabah beşte zilimize bastılar. Yani böyle şeyler oluyor bu arada bazen ve çok nadir de olsa iki üç ayda bir, ama mesela çıkıyoruz yanlış oldu diyorlar, ne bileyim yemek siparişi oluyor falan filan. Ya da bir kere üst katımızdaki içmişti. Buraya ne olmuş ya? Neyse. Kaşlarımı almam lazım. Çok çıkmışlar. Neyse birkaç kere böyle üst katımızdaki falan içmişti mesela. Yanlışlıkla bizim zile, yani bizim kapı sanmıştı. Açmaya çalışmıştı. O zaman da gece üç dörttü mesela. Ama hani söylemişti yanlışlık oldu falan diye. Ama dün dün zilimize bastılar. Biz çıktık, baktık. Yani kapıyı falan açmadık tabii ki de. Balkondan ve buradan direkt kapıdan baktık, balkondan baktık. Hiç kimse ses vermedi. Ufak bir korktum açıkçası. Seda galiba geliyor, merdivenden biri çıkıyor. Aynen. Büyük ihtimalle Seda. Bakalım Seda mı? Bir de Seda değilmiş. Ben de sonunda Chloe'ye başlayabildim. Vallahi şükür ama öldüm. Sadece iki dakika Seda ve iki videoda on dakikalık video öldüm. Hep diyorum ki bir şeye ara vermeyeceğim. Veriyorum. Canım çıkıyor. Sağ olsun Seda İstanbul'a geldiğinde yapacağız dedi. Birkaç gün yaptık. Bıraktık. Ay şurası da kaldı ya. Ben bunu yaktım. Gitmiyor bir türlü. Üf, sinir oluyorum.
Seni gösteremiyorum, çok kötü.
<laughs> Yürüyüşte çıktık ama yine kızlar dondurma yemeye geldik. Bu kız çok iyi görümce olarak. Şeytan şeytan. <laughs> Niye çekiyorum ki ben anlamadım.
İşine bak Allah aşkına bak ısırdıkça kaşlarını çatıyor.
Biz eve geldik. Dediğim gibi zaten yürüyüşe çıkmıştık. Ee, yürürken dedik neden dondurma yemeyelim. Dondurma çok seviyorum. <laughs> Açık dondurmayı aşırı seviyorum. Hem dedik yürüyelim hem de dondurma yiyelim. Şimdi yeşil çay, e, kiraz sapı falan demleyeceğim. Onu içeceğiz. Bir yandan da ne izliyoruz Seda, o açtığın şey?
White Black.
Neyse, onu izliyormuşuz. Seda'ya kayısıyla kiraz sapını karıştıracağım. Bitirdin mi suyunu?
Bitirdim ve ağaca koyar koymaz sıcaklaşıyor, haberin olsun.
Oha. <laughs> O kadar mı sıcak? Kendime de şöyle goji berry aldım. Bununla kiraz sapını karıştıracağım. Normal sadece kiraz sapı içmem lazım. Hatta bizim bu aktardan hep gidiyorum kiraz sapı alacağım diyorum. Büyük ihtimalle yarın kalkacağım. Yarın da vlogu devam ettireceğim zaten. Yarın yürüyüşe gidebilirsem kiraz sapını normal aktardan alacağım. Çünkü regli olmuyorum. Yani belki bir işe yarar diyorum. Şimdilik böyle içelim. Seda suyu dolduruyor. Yani kayısıyla karıştırmayacağım. Kiraz sapı ve goji berry. Hasta olmuyorum maalesef ki. Yine başladık diyormuşum.
Eğer ölürsem.
Şöyle buzları çıkarttım. Bunları çünkü bu kutuya koyuyorum. Gözükecek mi ki? Neyse bunları işte buna koyacağım. Çünkü biz buz çok fazla tüketiyoruz. Hava zaten İzmir'de berbat sıcak, yani aşırı sıcak. Ya buzu gidiyoruz parayla alıyoruz. <laughs> Karşı bakkalda on T L ama Migros'ta falan otuz T L. yirmi sekiz falandı galiba. Binde bir veriyoruz, yalan olmasın. Keşke hiç almasak, ne gerek var sonuçta buz, ama mecburen veriyoruz. Çünkü yeşimler falan gelince kahve yapınca ya da biz kendimiz de bir şeyler yapınca suyu çok buzu çok fazla kullanıyoruz. Dolap da küçük. Buzlukta da yer yok doğru düz. Böyle binde bir sürekli yapıp yapıp bunun içine koyuyorum. Şimdi bunları tekrar koyacağım. Kutunun içine tekrar koyacağım. Bir daha doldurup bir daha buzluğa koyacağım ki yarına hazır olsun. Bir de arkada su kaynatıyorum. Bulaşıkları yıkadım. Orayı çekmedim. Seda duştayken bulaşıkları falan yıkadım. Ee, arkada su kaynatıyorum çünkü filtre kahveyi yapacağım. Yarına kadar beklesin. Bulaşıkları yıkarken YouTube'dan video izliyordum. Ona devam edeyim. Bir yanında bunları kutuya koyarım. Çözüldükçe. Haydi.
İki buz kalıbımı normal suyla dolduracağım. Bunu çeşmedeki suyla çeşmeden dolduracağım. Çünkü öyle daha kolay. Hiç uğraşmak istemiyorum. Su kaynadı. Filtre kahveyi demleyebiliriz. Suyu bir dakika beklettim. Sizi şu küçük araya alacağım. Çünkü burada hızlıca demli. French press'leri alıyorum. Bunlara yarısına kadar sıcak su koyacağım. Filtre kahveyi alıyorum. Bir ölçek. Ölçek de bunu. Bu kahveler üç dört dakika demlenecek. Ondan sonra soğuk su, soğuk su ekleyeceğim. Bu şekilde normal dolaba koyacağım. Buzluk kısmı değil, normal dolap kısmına. O demlenene kadar ben de bir yüzümü falan yıkayayım. Şu tişört çıkarayım, kurtulayım. Geliyorum hemen. Soğuk suyu alıyoruz. Bir saniye, burada bir şey unuttuk mu? Yok. Kapattık. Her zaman kullandığım Herbaderm'in leke serumu. Günlerdir cilt bakımı bile yapmıyorum. Şu Jaya'nın kremini kullanacağım hızlı bir şekilde. Elimde kamerayla nasıl kullanacağım bilmiyorum. Çok aldım. Mükemmel bir krem. Fiyatı artıyor sürekli ama yapacak hiçbir şey yok. O indirimde ne bileyim uyguna bulursam eğer almaya çalışıyorum. Çünkü yıllardır kullandığım krem ve çok seviyorum. Cildim ben bu arada yıkadım. Serumu kullandım. Şimdi kremi kullanıyorum. Herbaderm'in serumunu sürdüm. Şimdi de kremi sürüyorum ki uyuyayım. Bunları kullanırken güneş kremimi ihmal etmiyorum bu arada, haberiniz olsun. Ben artık videoyu kapatıyorum. Yarın görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Günaydın. Size bir şey söyleyeceğim. Bir şey severken abartmak ne oluyor biliyor musunuz? Onu göstereceğim. Dün de aynı böyleydi. Seda okula gitti ya, gelirken bu dondurmadan kaç tane almış. Ve sürekli böyle alıyoruz. Hem fiyatı çok uygun hem de tadı çok güzel. Yani biz çok seviyoruz. Güzel de. Çok mutlu uyandım. Çünkü e, evi falan temizledim iyice. Bütün her şeyi toparladım. Oraları çekmiyorum, bilmiyorum. Gerek yok bence diye düşündüm. En azından şu sıralar böyle şeyleri çekmeyeyim, temizlik şeylerini evde, eve dair istiyorum. Eve dair temizlik şeylerini çekmek istemiyorum. Yani ne gerek var diyorum şimdilik ama baktığınız bir, diğer, bir diğer videoda da evi temizlemişiz. Bir temizliğe ihtiyacı var gibi. Bunu söyleyince Yeşim kızıyor, yeter artık temizleme diyor. Ama var gibi. Neyse.
Ee, mutlu yanım çünkü bugün istediğim bir tane böyle sürahi seti vardı. Mudo'nun. İlla ki biliyorsunuzdur retro serisi. Karan mıdır, kavram bir şey diye geçiyor bilmiyorum. Onu aldım. Evet, çok pahalı bir şey değil. Çok yani çok pahalı bir şey değil ama iki yüz T L'ydi ama aldım, mutluyum. Yani çok istiyordum, onu da aldım, çıktı aradan. Bir de indirimli falan aldım ben. Aa, telefon çalıyor.
Ama beni fark etmiyor.
Tüh.
Sen düzelmişsin.
Düzeldim düzeldim. Kahve içeceğim. Kız soğuk kahve dediğinde bütün akan sular durur. Çok az süt koyuyorum.
Of ya, canım çok sıkılıyor.
<laughs> Ay biz de Seda ile şimdi mısır patlatacağız. Film izleyeceğiz. Sen de yoksun ama yapacak bir şey yok. Seda. Hadi gel.